Ee, bugün Yalıköy'deyim. Yalıköy sahildeyim. Bugün Yalıköy'ümüzün pazarı. Ee, merhaba Yaşar abi.
Merhaba.
Yaşar abim bizim Ordu'nun Dereleri sayfa kurucusu.
Evet.
Ordu'nun Dereleri sayfa kurucusu.
Ah, ah, abimiz bile bildi.
Abi nasılsınız?
Evet.
Cuma'ya geldiniz bugün Yalıköy'ün pazarı.
Teşekkür, teşekkür ederim. Evet, Yalıköy'ün pazarı biz de geldik.
Haftalık alışverişlerinizi yapıyorsunuz.
Evet, evet. Bu geleneksel olmuş. Alışverişimiz olsa da olmasa da sahilde bu çay içilecek. <laughs> Yani diyoruz ki
Evet, eşin de yanında ya, ne büyük mutluluk.
<laughs> evet, beraber geliyoruz.
Böyle oturuyorsun. Zaman zaman akşam zamanım olduğu zaman ben de hep Yalıköy'deyim.
Evet.
Yani Fatsa'da benim on dakika zamanım olsa Yalıköy'de şurada çay içmeyi özlüyorum.
Aslında Yalıköy diye yazılır, cennet diye okunur.
Evet.
Okurken cennet diye okunuyor.
Evet.
Biz burası duramıyoruz. Burayı seviyoruz.
Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
İyi, nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsunuz. Afiyet olsun.
İyi, sağ ol. Allah razı olsun.
İyisin daha Yakup abi.
İyi. Allah'a şükür.
Sağlık sıhhatin nasıl?
İyi.
İdare ediyor işte.
Ha.
Allah iyilik versin, afiyet olsun.
Amin, amin, amin. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler olsun. Hayırlı günler olsun.
Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun. İyiyiz. Sağ olun.
Bugün Cuma'ya geldiniz.
Evet.
Alışveriş günü.
Evet. Evet.
Böyle de günün yorgunluğunu atıyorsunuz burada.
Evet. Çaylarımızı yudumluyoruz.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ olasın, sağ olun.
Abi oturmuşuz, satış mı yok?
Satış yok, bekliyoruz.
Bugün Yalıköy'de kimse de yok. İşin garip tarafı.
Ben misafirim, yani ziyarete geldim de esnaflar daha iyi bilir.
He, ben tanıyorum.
Mustafa Bey'e soralım. Mustafa Bey'in durumu iyi.
Sen varsın.
Mustafa Bey'in işi Almanya'dan iyi.
Evet.
Vallahi baksana, adam elini cebinden çıkartmıyor.
Emekli, hanımı maaş alıyor. Fındık geliri var, kira geliri var.
Tam belli zaten, elini cebinden çıkartmıyor adam ya.
Evet.
Vuruyor hadi.
Allah razı olsun AK Parti'den.
Buyurun.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür
Aa, ne kadar güzel ev yufkaları açmışsınız.
ederim. Ev mantısı, ev mantımız var. Soslu şey, domates sosumuz. Hı hı. Hı hı.
Ev mantısı, po su böreği, poğaçalar.
Su böreği. Teşekkür ederim.
İyi, hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Te-
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Çok iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Hayırlı cumalar.
Sağ olun, sağ olun.
yirmi dokuz Ekim'iniz de kutlu olsun bu arada.
Sağ olun. Bugün de Cumhuriyet Bayramı.
He, akşama da şeye atarsın bir de internetten izlerek.
Evet.
Ay beni de çekiyor.
<laughs> Sen şimdi konuşuyorsun, çekiyorum da. Hadi. Evet, Yalıköy pazar yerinde gezmeye devam ediyorum. E, bugün pazar yeri çok kalabalık değil. Vatan esnaf hep oturuyor. Evet. Hiçbir işin yok ya, kalkma oturuyorum burada. Yalandan az düzenleme yap, etrafa bak. Şöyle onu al oraya devret.
Ha, elimiz kolu kalkmıyor yani.
Ol, teşekkür ederim.
Çek Birsen abla. Ha?
Birsen ablayı da çekiyorum şu anda.
He, pazara geldim. Hadi selamlar.
Aleykümselam Birsen abla.
Çek dayım benim tezgah da çek.
Sen tezgah şu anda çekiyorum.
Çek abi. Eyvallah, sağ ol dayı.
Lütfü ne çekiyorsun?
Bugün Yalıköy Cuma Pazarı, vatandaş benden Yalıköy Pazarı'nın videosunu bekliyor. Ben de değerlendireyim istedim bugün.
Evet. Okul arkadaşını beni tanıdın mı?
Vallahi tanımadım.
Ortaokulda beraber okuduk ya.
İsim?
Mustafa. Sıra, Sıra Güngör.
Soyadın, soyadın.
Öyle.
Ya Güngör.
İki kardeştik.
Aa, bak ilkokul arkadaşını buldum.
Ee, sıra, Sıra Kovancı köyünden.
Anladım.
Sen Köseli'de.
Burada ne tezgah mı açtın?
Yok, benim tezgahım bu.
O tezgah onun.
He, renkli renkli şeyler, elbiseler.
Evet, evet, evet.
Ama bugün Yalıköy'de şey yok. Kalabalık yok, böyle bir şey yok.
Canlılık yok.
Evet.
Yok yok, bugün hiçbir şey yok.
Kan akışı yok.
Yani bayramdan eser kalmamış.
Evet. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol, sizin de bütün tüm dünyanın.
Sağ olun.
Lütfi, Yalıköy şeyi artık yavaş yavaş sönüyor.
Şu, şu kızı da çekeyim, gel. Gel bana doğru gel bakayım, gel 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 gel. Buradayım ben bak.
Bak bak.
Şurada bir şey var bak. Bak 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 bak. <laughs> Oldu. İyi, hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ ol sana da.
Evet, esnaf bugün oturuyor.
Bugün sakin pazar abi.
Sakin, tezgahlar bomboş.
Orada haber.
Çay bir, çay bir.
Çek onu. Çay bir, çay iki. Müşteri bekliyor.
Kaç oldu çay?
Beş oldu. Beş çay beş.
Hadi kap gel.
Hemen geliyor.
Hayırlı işler diliyorum.
Hayırlı işler.
Ya herkesin görüyorum. Şuradan beri yürüyorum. Herkesin eli cebinde ya. Bir tane satış yapan yok.
Yok.
Bugün sermayeden gidiyor gibi geliyor bana. Hayırlı işler Yüksel kardeş.
Sağ ol Lütfü Bey, sağ ol. Teşekkür
Abi tezgah zengin de müşteri az ya bugün.
Allah'a çok şükür.
Abi rengarenk bugün tezgahın da farklı yani. Bu cuma bu cuma çok farklı olmuş, güzel. Evet, akşam biraz sonra atacağım. Hasan Bey nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. İyi.
Aşağı Kovancı Ağası.
Ne istedi bakayım? iki yüz gram demek iki kilo demek sayın abim. Yarım yetmez be.
Abi vatandaş senin peynirinden iki yüz gram alıyor.
Evet.
Ondan sonra haftaya geliyor iki kilo alıyor.
Evet abi, zaten işin, işin rejonu bu değil mi?
Evet.
Önce beğendireceksin, sonra vereceksin.
Sen şimdi tadımlık iki yüz, iki yüz gram veriyorsun.
Hemen vereyim sayın abim.
Lezzetini alıyor vatandaş.
Nasıl sayın abim?
İyiyim. Ha, ben abi koronada yakalandım, yakalandım ben ya.
E seni göremiyoruz epeyden beri be.
Bir aydan beri.
Aman aman sayın abim, aman.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi koronanın ilacı var, küflü peynir.
Korona ilacı burada şey, sarımsak.
Evet.
Evet, koronanın ilacı sarımsak.
Evet, buyur sayın hocam.
Hayırlı işler diliyorum. Maskeni kapatmana gerek yok. Ben uzakım. Nasıl işleriniz bugün?
Normal. Fazla bir ağam şahım iş yok.
Yok, bugün pazarda kimse yok.
Evet, kimse yok. Kışlık abi.
Kaç lira sarımsak?
Abi on liradan başlıyor.
on liradan. Ya geçen sene bu sarımsağı sen altmış liradan başlatıyordun.
Evet.
Geçen sene altmış liradan başlatıyordunuz. Bu sene on lira diyorsunuz.
Evet, üretim bol bu sene. Üretim bol.
Bu sene soğanlar da elde kalmış. Soğan da çok bolmuş.
Abi.
Sayın abim.
Vatandaş iyi malı biliyor.
Ama sayın abim şu an Türkiye'de en ucuz
peynir,
pirinç, sarımsak, tuz.
soğan, Soğan.
Soğan da şöyle böyle.
Bu sene soğan çok ucuzmuş.
Sarımsak hep ucuz. Limonu hiç hesap etmediniz. Limonu hep ucuz. Bedava. Üç buçuk kilosu. Ne diyorsun lan sen? Bahçeden kim topladı bunu?
üç kilo.
Geç, geçen geçen sene limonun kilosu on beş liraydı.
Bu sene de üç buçuk.
Üç buçuk.
Hatta dört kilo alırsan on yaparız yani. Evet.
O, oldu, hayırlı işler diliyorum.
Güle güle Lütfi Bey.
Sen Bahtiyar mısın?
Ben Lütfi'yim.
Lütfü müsün?
Ben Lütfi Aydın'ım.
Rüveyde'nin...
Rüveyde'nin oğlu Lütfi'yim ben.
Ben
Şu anda ben seni çekiyorum.
Ben ekliyim.
Bir...
Ben Beşini'denim.
Heh. Sen beni izlersin bu videoyu. Ben atacağım bak biraz sonra.
Ben Beşini'den Dursun'un kızıyım. Tanırsın.
Tanırım.
Şeref vardı abin.
Evet.
Hepsini tanıyım. Biz oradan Samsun'a yerleştik. Samsun'dan da buraya evlendim.
He, iyi.
Sonra seni ben resimde tanıyayım da böyle resmen görmedim.
Çok teşekkür ederim. Ben şu anda video çekiyorum. İzleyebilirsin. Akşam seni de çektim.
Teşekkür ederim.
Şu elmanın güzelliğine bakar mısınız? beş lira diyor ya. beş lira fakat harika bir elma görüntüsü var. Bu sene narlar nasıl?
Narlar on numara.
Nar, narın kilosu kaç lira?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Ama güzel. Armut.
Üzüm.
Bu sene mandalinalar da ucuz.
Ucuz.
Lütfü ne yapıyorsun? Röportaj mı?
Aa merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin? Tevfik
Allah'a şükür.
Cuma alışverişine geldin.
Evet. evet.
Nasıl Pazar yerleri?
Yani iyi.
Pahalı mı?
<laughs> Evet.
Abi bak şimdi sarımsak düşmüş yetmiş liradan, geçen sene yetmiş liraydı, bu sene on liraya düşmüş. Bazı şeyler çok düşmüş. Mesela geçen sene soğanın kilosu bu mevsimde beş liraydı, bir liraya düşmüş. iki liraya düşmüş.
İnşallah.
Bazı şeyler düşmüş. Teşekkür ederim.
Hayırlısı.
Sağ olun. Hayırlı Cumhuriyet Bayramınız öncelikle kutlu olsun.
Aa,
Hayırlı cumalar diliyorum.
<laughs> Hayırlı günler.
Yavaş düşersin Lütfi.
Bir şey olmaz.
Bunun da kulu yere bak, sana söyleyeyim de.
Bu fasulye nere fasulyesi?
Bu Konya.
Konya mı? Ya bizim Akkuş'un fasulyesileri ne oldu?
Fasulyesini alır mısın gezsem?
Kaç lira kilosu?
kırk lira değiller, He.
kırk lira mı diyorlar? Bayağı pahalıymış.
Haberin var mı sen hemen Lütfi?
Oldu, teşekkür ederim.
Abi çorbaları da geldi ha.
Seni görüyorum. Sen hep bekliyorsun ya. Ya bir şey yaptığı hiç yok böyle. Her geldiğimde bekliyorsun ya. Hiç de müşteri gelmiyor.
Vallahi ne yapalım abi ya? Bekliyoruz işte. Nasip.
Üzümün kilosu kaç lira?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Güzel. Ya şu elmaların güzelliğine bakar mısın? Kaç lira?
Beş lira.
Beş.
Etiket orada.
Çok güzel ama ya. Şu elmalar bugün bugün elmalar çok güzel pazar yerinde.
Ya her şey güzel de iş. Vatandaş yok, iş yok.
Yok bugün hava biraz yağmurlu ya Yalıköy'de, onun için vatandaş aşağıya inmemiş.
Güneşli oluyor bahçeye gitti diyor. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor gelmedi diyor.
<laughs> Güneşte bahçeye gidiyorlar.
Ya bu şimdi ne zaman gelecek bu millet pazara?
Yazı bekleyeceksin abi. Bu sene artık kış geldi. Bir dahaki sene yazı bekleyeceğiz.
Ah, bu işte böyle geçti.
Kıvırcık salatalarımız, domatesler.
Selam olsun gurbetteki arkadaşlara.
Aleyküm selam.
Evet.
Hayırlı işler diliyorum.
Buradan selam yolluyoruz Yalıköy'ünden. Yani yaza, yaza beklemese erken gelsinler. Ekonomiye faydaları olsun gurbetteki vatandaşlarımızın.
Gurbetteki vatandaşların da durumları iyi değil. Gelemiyor ki. Hep öyle olmuyor işte. Herkesin hesap kitabı oluyor.
Biz buradan onların uçak biletlerini ayarlarız.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yeter ki gelsinler.
Uçak bileti ama uçak bileti biletleri nasıl ya?
Ayvalar. Geldi çaylar, geldi çaylar.
Evet söyle.
Afiyet olsun.
Çay güzeldir.
İçene. Çay güzel.
Sağ ol, güzel.
Hani yanında Allah?
Onlara
Ha yengen hoş geldin. Hadi öyle gelseydin. Hoş. Oğlum hoş geldin. Hoş geldin.
Evet. Macun üzümü, pancar, maydanoz.
Hoş geldin.
Bunlar tamamıyla organik.
Gel bakalım. Hepsi organik köy.
Evet, bunlar köylü pazarındayım. Aa. Ders mi çalışıyorsun? Nerede okuyorsun sen? Büyük Ağız'da okuyorsun. İyi, ne kadar güzel. Oldu, hayırlı işler diliyorum.
Teşekkürler.
Aa, kestane. Köy kestanesi.
Köylü unu. Ha, kabak. Şu kabak kuru, kurusu. Burada fırın fasulyesi. Oldu. Hayırlı işler, hayırlı cumalar diliyorum. Biraz da etrafı görüntüleyip videoma son vereceğim. Ee, Yalıköy'den iyi günler diliyorum. YouTube Lütfi Aydın sayfama abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.